Hazreti Sad, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi: Ya Resulallah, yüzümün siyahlığı cennete girmeme engel midir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki sen Rabbine karşı saygılı ve elçisinin getirdiklerine iman ettiğin takdirde bu söylediklerin cennete girmene asla engel değildir buyurdu. O halde ya Resulallah, beni niçin insanlar hor görüyorlar? Neden kimse bana kızını vermiyor diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, Amir bin Veheb'in evine git ve Resulullah'ın selamı var. Kızını bana nikahlamanı emretti de. Siyah yüzlü genç sahabe olan Hazreti Sad hemen Amir bin Veheb'in evine koşar. Kızın yanında babaya selam aynen tebliğ eder ve teklifi de açıkça anlatır. Amir bin Vehb kızgın, öfkeli bu teklifi hemen reddeder. Ancak teklifi dinleyen kızcağız babasını ikaz eder. Babacığım, vahiy gelir de sonra seni mahcup eder. Ne biliyorsun bu olayı, Rabbimin emretmediğini? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o emri tebliğ buyurmadığını. Hemen git, Resulullah'tan özür dile ve beni de o gence nikahla. Kızının ikazıyla mescide koşan baba özür diler. Onun söylediğinin doğru olup olmadığını bilmiyordum. Demek ki doğruymuş ya Resulallah. Kızımı verdim. Şu anda onun nikahlısıdır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gence emri de şöyle olmuştur. Ya Sa'd, git evini hazırla, aile oturacak şekilde döşe. Hazreti Sa'd çarşı yolunda hızla giderken aniden kulağına bir ses gelir. Hayye alel cihad. Ey kendini Allah'a asker bilen Müslümanlar! Derhal atınıza binin, cihada yönelin ve cennetle müjdelenin. Şimdi ne olacak? Hazreti Sa'd cihada mı gitsin, evlenmeye mi? Yönünü hemen değiştirir. Demirciler çarşısına gider. İlk işi ise bir kılıç, sonra bir zırh, daha sonra da bir at almak olur. Hazreti Sa'd elindeki paranın hepsini de harcamıştır. Ama cihad için lazım olan silahını da tamamlamıştır. Sıçradığı atının üzerinde kuş gibi uçar. Bekleyen orduya toz duman içinde karışır. Kimse kendisini tanımıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu tanımaz oluyordu. Atının üzerinde bütün gücüyle savaşan bu genç bir ara attan iner. Kollarını sıvar, artık yaya olarak savaşmaya devam eder. O esnada onun siyahlığını fark eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Sen Sad mısın?" diye sorar. "Evet, ben Sad'ım ya Resulallah" diye cevap verir. Nihayet Sad el-Esved'i savaşarak şehit düşer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun cesedi başına gelir, mahzun şekilde bakar. Sonra döner, oradakilere hitap eder. Hazreti Sad'ın kılıcını, mızrağını ve atını alın. Kendisini gönüllü olarak isteyen kızcağıza verin. Babasına da şöyle deyin: Kızını vermekte tereddüt ettiğin siyah yüzlü gence Allahu Teala cennet hurilerini layık gördü.